Ben tıp bayramında bayağı oldu, 4 sene falan olmuştur. Sahneye çıktım doktorların yararına, biliyor musun? Bedava. Bedava çıktım, hiç unutmam. Sırf doktorlardan oluşan bir kitle, çok güzel bir kitleydi. Hatta bak yakın zamanda gündemde olan bir konu, öyle bir hadise cereyan etti. Onunla ilgili konuyu bak kaç sene evvel konuşmuşuz. Dedim ki bizim memlekette sperm bankası var mı? Uzmanlar vardı çünkü. 9 Eylül Üniversitesi'nden bir abi dedi ki hayır bizde yok dedi. Dedim isabet. Çünkü dedim adında banka lafı geçtiği için biri hortumlar, rezillik olur dedim. Sperm bankası hortumlanır mı ya? Düşünsene bak. Bidonu getir. Beşlik bidonu getir, konuşma. Sperm bankası bizde yok. Yok. Ahlaki olarak da tabii hani sperm bankasından çocuk sahibi olma konusu hani böyle hala tartışılan bir şey. Tüp bebek bile hala tartışılan bir şey bizim memlekette. Bizim memlekette zaten geç. Hani tüp bebek. Tüp bebek çiftin kendi çocuğudur değil mi efendim? Siz yardımcı olun. Çiftin ikisinin kendi çocuğu. Yalnızca döllenmede bir destek sağlanıyor. Nasıl? Heterojen? Bana mı diyorsun? Ne heterojeni ya? Kavramlar o kadar karıştı ki ben hangisi iyi bir şey, hangisi kötü bir şey karıştırdım artık. Bana mı dedin heterojen? Hayır, ya o olayların neleri var? Şimdi bunlar anlamaz, biz sonra konuşuruz. Ona bakarsan ne doktorlar var. Blender'da kendi karıştırıp. Tabii bir hastaneden destek alıp. Ya ben size çocuk yapacağım, kafanızı yormayın siz ya. Tabii canım, onları biliyoruz. Nereye gidiyorsun? He? Bu kadar kolay mı ya? Ne oldu? Bak. Nereye gidiyor ya? Söylesenize kardeşim nereye gittiniz? Yürü. Birden terk etti gitti ya oyunu. Geri gelecek mi? Arkadaşları var mı burada? Ha gelecek mi? Tuvalete falan mı gidiyor? Niye söylemiyor ki? Ya siz onu sıçmıyor mu biliyordunuz? Bu bir sır mı? Ya bütün sırrı bozdun ya. Yıllardır herkesten gizledim ya ben. Ne işiyor biliniyorum, ne sıçıyor biliniyorum. Kendi içimde onu özütüyorum diye biliyorum ya. Niye söylemedi ki tuvalete gidiyorum diye? Bu kadar ayıp mı yani? Şaka yapmamdan mı korktu? Şimdi ne oldu peki? Daha mı iyi oldu? Özüt. Özümsemek.
<laughs> Oğlum düşeceksin lan, dur bir dakika ya. Oh vallahi yarabbim. <laughs> Orgeneralmiş, sensin orgeneral. Deli olan sensin, ben değilim ki. Ne orgenerali, ben onbaşıyım demiştim. Onu da bak aklında tutamamışsın. Hemşire orada, o orada, o orada. Dido burada. Neredesin Dido? Güzel. Evet. Bu kim ya? Bu yeni çıktı. Orada başka bir yeni bir oluşum var orada. Kim o? Siz neye güldünüz abi? Daha bir şey anlatmadım. Ha, dekoder eski, eski esprilere gülüyorsunuz siz. Daha yeni çözüyor yani. <laughs> Askerde hep turneye gidiyormuş. <laughs> Bu mu? Ne anlatıyordum hakikaten? Bugün iyice çıldırdık. Sormayacağım sana. Ha? 15 Mart sabahını anlatıyordum. Güzel. Tamam peki. 15 Mart sabahı saat 7. Nasıl kafam güzel? Ne? <laughs> 14 Mart'ta sperm bankasını anlatıyordum. Yarım kaldı. 14 Mart'ta sahneye çıktığımda sordum sperm bankası var mı diye. Yok dediler. Ben de dedim ki şimdi sperm bankası ahlaki olarak tartışılan bir şey tamam da fiziki olarak da bizim memlekette olmamasının sebebi şu olabilir. Donör denilen adam var ya efendim, donör. Sperm bağışlıyor. Sperm bankası donör deniyor ona. İngilizce, Latin kökenli bir tabir o. Donation, donör, bağışlayan demek. Bu adama 5000 dolar civarında bir rakam ödeniyor. Rayici bilmiyorum, 3000, 5000 dolar. Yani bizde olmamasının sebebi mesela bu olabilir. Çünkü bizde duyuru yapsan desen ki sperm bağışlayın 5000 dolar. <laughs> Orayı yıkarlar. Yani orayı yıkarlar demiyorum. Yıkarlar. Anladın mı? Daha çünkü burada <laughs> lafını söylüyorsun, gençler eli cebinde hesap yapıyor. Ulan sırf 1 milyon dolar burada var ya falan. Beklenti öyle olur. Fiziken o bina bizde barınamaz. TC bilmem ne sperm bankası Maltepe Başı Büyük Şubesi falan. Yürüyün ulan falan. Hani hele ön camı vitrin cam yaparsan sıçtın yani. Yani orayı sen steril bir ortam belliyorsun. Düşünsene giriyorsun şimdi. Bir de insan şunu merak ediyor. İşte spermler eksi 270 santigrat Celsius'ta saklanır falan filan. Tamam da İnsanı şimdi kanlı canlı karşında görüyorsun. Diyorsun ki ulan bundan nasıl bir çocuk olur? Bilmiyorsun. Nasıl güvenip o kapta duran C127? Bu olsun çocuğun babası. Ne cesaret değil mi? Hani kualifikasyonları belli mi oluyor onun? Nispeten. Değil mi? Bir şey gibi yani birazcık piyango tarafı var değil mi işin? Çok ağır piyango. Büyük cesaret. Yani çift olarak gittin sperm bankasına düşen.
Merhabalar. Hanımla geldik. Ben sığır. <laughs> Benim fonksiyonum yok. Benim sperm yok. Bu çok meraklı çocuğa. Laf geçiremiyoruz. Olay bu. <laughs> Ben gideyim mi? Ben gideyim. <laughs> Sperm bakacaktık.
Bu sıra komple
Evet.
neyine göre seçiyorlar? Hani bu Taciroğlu beyaz peynir değil ki anasını satayım.
Hanım sen de bir şey söyle, ben anlamıyorum. Şu nedir pahalı?
İlla Türk hastalığı o pahalıyı soracak illa.
Bu niye pahalı ya? Bilim adamı. Ha. Zenci, zenci, zenci yok. Kısa boylu tıknaz. İri kıyım. Ne yapalım bilemedim ki. Şöyle yapalım. Hocam biraz bundan. <laughs> Bu yok, bu yok, bu. Şundan koy, az koy ama. <laughs> Bir de böyle üstüne leblebi. Ne lan bu? <laughs> Çorumluyuz biz de. Şimdi
Gülüyorsun ama bu olur. Vallahi olur.